Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hadis-i Kutsi'lerden okuyorduk. Buhari'de olan bir hadis-i şerif. Uzun bir hadis-i şeriftir. Üç kısım oluyor. Burada evet. Kal Ukbe ibn Amir li Huzeyfete. Ukbe ibn Amir Huzeyfe radıyallahu anh. Huzeyfe biliyorsunuz radıyallahu anh sırlar sahibiydi. E, fitnelerden, gizli şeylerden onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haberdar etmişti. Ela haddisuna ma semite min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işittiğin şeylerden söylemez misin? Haber vermez misin? Kale inni semituhu yekul. İşittim bir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. İnne ma deccali, Deccal'le beraber muhakkak olacak. Zaharaca çıktığı zaman tabi bulunacak. Maen ve naren. Yanında su ve nehir, e, ateş olacak. Yanında bir su nehri, bir de ateş nehri olacak. Deccal'ın çıkışı olacak demek. Onu öldürecek olan İsa Aleyhisselam'dır. O da inecek. Buhari'de bu var. Daha ne inkar ediyorlar? Nasipsizler çünkü onlar. Ve mellezî yaran nâsu enneha narun. İnsanların ateş olarak gördüğü şey femâun baridun, aslında o soğuk bir su nehridir. Ve mellezî yaran nâsu ennehu mâun baridun. Soğuk su olarak insanın gördüğü, zahirde soğuk su gibi görünen şey ise fenarun tuhriku, yakan ateştir. Demek ki ateşi sudur, suyu ateştir. Hemen edreke minküm felyaka fillezî yara enneha narun. Sizden kim ona vakı olur da ulaşırsa ateş olarak görünen o nehre gitsin. Fe innehu azbun baridun. Çünkü o soğuk sudur. Kâle Huzeyfetu, demek anlaşıldı ki onun nimet şeklinde görünen şeyler olacak, azap şeklinde görünen şeyler olacak. Nimet gibi görünenlere gitmeyin demek istiyor. Su olur, başka bir şey olur, lüks hayat olur, bolluk bereket gibi gösterir. Ona gitmeyin. Sıkıntı, ateş, musibet gibi görünen tarafına gidin ki onun vereceği nimete aldanıp da ona kul olmayasınız. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza etsin. İşte bu gibi imtihanlarda başında büyük bir manevi adam olması lazım. İyi bir evliya, işi bilen alim bir kimse olması lazım başında. Yoksa kayarsın. Kale Huzeyfetu, Huzeyfe'den diyor ki ve semituhu yakul. İşittim ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne recülen kâne fî men kâne kableküm. Sizden evvel bulunan ümmetlerde olan bir adam etâhul melekül melekül yakbiza ruhahu. Cebrail Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam ona ruhunu almak için geldi. Fekile ona dendi ki hel amilten min hayrin. Herhangi bir hayır işledin mi? Bir hayrın var mı? Kâle ma alem. Bilmiyorum dedi. Kile lehu ona dendi ki unzur bak. Yukarı doğru bak. Kâle ma alemu şeyen. Bir şey bilmiyorum. Şey, defterine bak, amellerine bak, kendine bir bak, gözet. Kâle ma alem şeyen. Bir şey bilemeyeceğim ya, bir şey bilmiyorum. Ama ancak gâre enni şu kadar var ki ben küntü übâyi'un nâse fid dünya. Dünyada insanlarla alışveriş yapardım, satardım. Ve ücazihim, onlara e, karşılık verirdim. Yani onlara Müsamaha ederdim. Fe unzirul musire. Zengin olan kişi borçlandığı zaman onu gözetirdim. Ödemesini kolaylaştırdım. Ve tecavüzü anil mu'sir. Darda olan, zorda olan da tamamen borcundan silerdim yani. Onu geçerdim. Fedhalallahu cennet. Cenab-ı Hak bu yüzden onun yaptığı cennete girdi. Bak alışverişte demek ki halin durumu iyiyse zengin de olsa borçlu kişi ona bir kolaylık yap. Fakir de olsa icabını onu sil diyor. Kale gene Huzeyfe diyor ki ve semiyutuhu, işittim ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yakul şöyle diyordu. İnne recülen hadarel mevtu, mevtu. Adam birine ölüm geldi. Felemma yeise minel hayat, hayattan ümit kesince, tabi yine eski ümmetlerden. Evsa ehlehu iza evsa ehlehu ahl, a, ailesine vasiyet ediyor. İza ene mittü, ben öldüğüm zaman, iza ene mittü öldüğüm zaman vecme'u li hatabın keserim, benim için çok odun toplayın. Ve kıdû fihi naran, orada büyük bir ateş yakın. Hatta iza ekellet lahmi, ateşte beni yakın demek istiyor. Etimi ateş bitirince ve halasat ile azmi, kemiklerime ulaşınca <clears throat> femtahişet, evet, beni tamamen yakınca yani kül yapınca fehuzuha, o külleri alın, fethanuha, onları öğütün, un gibi yapın böyle. Sümmenzuru yevmen rahan, çok şiddetli bir rüzgarlı gün bekleyin. Fezruhu fil yem, o küllerimi diyor sahile, denize doğru savurun rüzgarda. Ve beni böyle iyice kaybolan demek istiyor. Öyle ama senin sahibin bakalım ne der. Fefealü, böyle yaptılar ama fecemahullahu, Cenab-ı Hak onu tekrar topladı huzuruna bütün cüzlerini. Fekale, ona buyurdu. Lime fealte zaki, niye böyle yaptın? Yani benden kaçamazsın. Adam diyor yani adam yandığı zaman balığın karnına düştü, paramparça oldu, darmadağın oldu, nasıl olacak diyor. Profesör olmuş bu adam. Akılla konuşuyor. Nasıl bunu Allah toplayacak? Nasıl bunu azap edecek? Nerede bunu kabir ediyor? Kafaya bak kafaya. Kabir senin bildiğin gibi o dört duvar yeri değil ki. Orası onun bir dünyada göreceğin bir yerdir. Yani kabir ahiret aleminin başlangıcıdır. Dünyanın son kapısı ahiretin giriş kapısıdır. Yeni bir hayat başlıyor orada. Sen o toprakları görme. Onun bulunduğu yerdir. Ruhunun tutulduğu yerdir. Niye böyle yaptın? Kale min haşyetike. Ya Rabbi senden korktuğum için utandım, korktum. Darmadağın olayım dedim diyor. Bunun üzerine fegaferallahu lehu, Allah onu affetti. Adamın niyetine göre ha, sen de ben de böyle yapayım deme sakın. Evet. Ya. Cenab-ı Hak bizi inşallah mahcup olacak durumda bırakmasın. Ölümü de sevdirsin. Kendisine kavuşmayı bilhassa dostlarına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kavuşmayı sevdirsin. Onlara layık bir hayat yaşamayı bizi muvaffak eylesin. Velhamdülillah.